Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümde tekrar birlikteyiz. Bundan önce izlediğiniz iki bölümde daha çok tornacılık mesleği ile ilgili bilinmesi gereken temel konuları gördük. Çünkü bunlar bilinmeden tekniğine uygun bir şekilde tornalama işleminin yapılması mümkün değildir. Bu ve bundan sonraki bölümlerde temel tornalama işlerinden başlayarak yapılması biraz daha karmaşık ve biraz daha fazla bilgi ve beceri isteyen diğer tornalama işlerinin çoğunu göreceğiz. Bu bölümde göreceğimiz tornalama işleri ise alın ve çap tornalama, İş parçasına punta deliği açma, uzunlamasına torna etme ve iş parçasının iki punta arasına alınıp fırdöndüyle torna edilmesidir. Arkadaşlar, buraya kadar tornacılık konusunda bilmemiz gereken temel konuların çoğunu görmüş olduk. Artık iş parçalarını torna tezgahında işlemeye başlayabiliriz. Ancak torna tezgahında şekil verilecek iş parçalarının kaba ölçüye göre özel tezgahlarda ya da testere tezgahında kesilmesi gerekebilir. Yapacağımız işe uygun boylarda parçalar kaba ölçüsünde kesilerek üzerinde iş yapılacak duruma getirilir. Şimdi iş parçasının alın ve çap tornalaması nasıl yapılıyor onu görelim. Önce tezgahta işlenecek iş parçası aynaya bağlanır. Parçanın aynadan kurtulmasını önlemek için bu tespitlemenin çok iyi yapılması gerekir. Tezgahın kavrama kolundan aynaya hareket verilir. Bundan sonra gerekli ayarlaması yapılmış kalem iş parçasına yaklaştırılarak seçilmiş olan uygun kesme hızıyla parçanın alın tornalanmasına başlanır. Bunu yaparken kalem ucunun merkeze gelecek şekilde ayarlanması önemlidir. Eğer kalem ucu merkezden aşağı veya yukarıda bağlanmış ise iş parçasının merkezinde bir çıkıntı kalacaktır. Bu ise tekniğine uygun olmayan bir tornalama işidir. Böyle bir parçaya punta deliği açmak ve delik delmek zor olur. Bunlara dikkat edilerek iş parçasının alın tornalaması bitirilir.
Bu kez daha büyük çaplı ve ortası delik bir parçanın alın tornalamasını görelim. Eğer kesme hızı uygun seçilir ve kalem kesici ağzı da iyi bilenmiş olursa, iş parçası üzerinde pürüzsüz bir alın tornalama işi yapılmış olacaktır. Alın tornalamasında dikkat edilecek diğer bir husus da, büyük çaplı bir iş parçası torna edildiğinde kalemin iş parçası üzerindeki ilerlemesi merkezden dışarı doğru olduğundan bir müddet sonra kesme hızının yüksek geleceği ve kalem kesme ağzının aşırı ısınarak körleneceğidir. Bu nedenle kesme hızı bir müddet sonra düşürülmelidir. Arkadaşlar, iş parçasının çap tornalamasını yaparken de önce iş parçasının alın tornalaması yapılır. Sonra çap tornalamasına geçilir. Çap tornalamada ilk olarak kalem dönen iş parçasına yanaştırılarak parçanın salgısını kurtarıp kurtarmadığına bakılır. Eğer kurtarıyorsa gereği kadar paso ya da talaş kaldırma miktarı verilerek parçanın çap tornalaması yapılır. Büyük çaplı iş parçalarının çap tornalamasında da yapılan işlem aynıdır. Tıpkı alın tornalamada olduğu gibi küçük çaplı iş parçalarında devir yüksek, büyük çaplı iş parçalarında ise devir düşüktür. Boyu uzun olan parçaları salgısız torna edebilmek için puntalanması gerekir. Bunun için özel punta matkapları kullanılır. Ancak ilk olarak aynaya sıkıca bağlanan iş parçasının alnını tornalamak gerekecektir. Alın tornalamasını yaparken merkezde bir çıkıntı kalmamasına dikkat edilmelidir. Bundan sonra araba geri çekilerek gezer puntanın ağzına mandren takılır. Mandrene de özel yapılmış ya da buna uygun bilenmiş matkap ucu takılıp mandrene sıkılır.
Daha sonra gezer punta iş parçasına yaklaştırılarak sabitleme vidası sıkılır. Artık puntanın açılmasına başlanabilir. Matkap ucu çok küçük olduğundan kırılmasını önlemek için el tekerinden çok yavaş hareket verilmelidir. Punta deliği açılırken matkap ucunun aralıklı olarak özel kesme yağıyla yağlanmasında yarar vardır. Burada dikkat edilecek bir husus da delik derinliğinin punta matkabı konik boyundan fazla olmamasıdır. Aksi takdirde punta deliği kenarında set oluşacaktır. Bu da döner puntanın iş parçasına uygunsuz oturmasını sağlayacaktır. Punta deliği özel punta matkabıyla açıldığından havşa açısı altmış derecedir. Eğer punta deliği açacağımız iş parçasının boyu uzun ve çapı da büyükse, fener mili içine girmesi mümkün olmayacaktır. Bu durumda iş parçasının yatağa alınıp alın pasosuyla punta deliği açılmasının bu yatak içinde yapılması gerekecektir. Uzun iş parçasının sabit yatak içine alınması aynı zamanda iş parçasının salgısız dönmesini de sağlayacaktır. Bu yatak, torna tezgahının özel bir aksesuarı olup tezgahın ana parçalarından birisidir. Sabit yatak içindeki üç ayak, iş parçasına göre ayrı ayrı ayarlandıktan sonra punta deliği açılmasına başlanır. Bu işi yaparken unutmamamız gereken husus, yatak içindeki ayakların iş parçasıyla birleşen kısımlarını sürekli yağlamamız gerektiğidir. Bu şekilde yatağın kısa zamanda aşınması önlenmiş olacaktır. Bundan sonra tıpkı kısa parçalara punta deliği açılmasında olduğu gibi yine önce iş parçasının alnı torna edilir.
Daha sonra da iş çapına uygun punta matkabıyla iş parçasının alnı puntalanır. Arkadaşlar, punta deliklerinin hafşa açısı punta ucu açısına uygun olmalıdır. Bu açı altmış derecedir ve punta matkap uçları için standarttır. Eğer matkap ucu bilenerek bu iş yapılıyorsa, matkap ucunun altmış dereceye bilenmesi gerekir. Punta deliği yüzeyi ile iş parçasının ağırlığı ve çapı arasında bir uyum olmalıdır. Punta ucunun serbest kalması bakımından punta merkezleme deliği yeter miktarda derin olmalıdır. Şimdi de uzunlamasına torna etmek nasıl oluyor onu görelim. Eğer torna kalemi iş parçasının dönme eksenine paralel hareket ettirilecek olursa, silindirik bir yüzey elde edilir. Bu işleme uzunlamasına torna etmek denilir. İlk olarak gezer punta yanaştırılıp punta tespit cıvatası sıkılır. Daha sonra ayna gevşetilir. İş parçasının salgısını alabilmek için parça puntaya doğru bastırılıp ayna tekrar sıkılır. Punta el tekeri vasıtasıyla iş parçasına çok hafif bastırıldıktan sonra üzerindeki tespit kolu sıkılır. Ve kalem iş parçasına yaklaştırılıp tornalama işlemine başlanır. Buraya kadar gördüğümüz torna işlerinde olduğu gibi bunda da uygun kesme hızı, yani uygun dönme hızı ayarlanmalıdır. Daha sonra kesme kalemi ilerleme hızı, yani paso hızı, Norton kutusu üzerindeki iki ayrı koldan uygun olanı seçilerek iş parçasının uzunlamasına torna edilmesi yapılmalıdır. Kalemin dönmekte olan iş parçasına teması ile çıkan talaşın şekli ve renginden pratik olarak kesme hızı ya artırılır ya düşürülür. Kesme hızı, fener mili dişli kutusu üzerinde yer alan çizelgedeki şekil ve değerlerden uygun olanı belirlenip hız kollarının aynı konuma getirilmesiyle ayarlanmaktadır. Daha sonra talaş mili kavrama kolu ve otomatik ilerleme kolu uygun duruma getirilir. Bundan sonra iş parçasının uzunlamasına torna işi yapılıp bitirilir.
Şimdi de bir başka iş parçasının uzunlamasına torna edilişini görelim. Görüyorsunuz bu parça biraz daha uzun. Yine önce gezer punta yanaştırılıp punta tespit cıvatası sıkılır. Daha sonra iş parçası aynaya tekrar sıkılıp gezer puntayla da sıkıştırılarak iş parçasının salgısız dönmesi sağlanır. Bundan sonra yapılan işlemler biraz önce gördüklerimizin aynısıdır. Bizim burada asıl üzerinde duracağımız konu uygun kesme hızının pratik olarak nasıl ayarlanabileceğidir. Arkadaşlar, eğer kesme hızı düşük olursa bunu çıkan talaştan ve yüzeyin pürüzlü olmasından anlayabiliriz. Özel durumların dışında talaşın kırılarak çıkmaması gerekir. Yine dönme hızı yavaş olduğunda talaşın rengi menevişe yakındır. Katerin ucunda sert uç yani yapay elmas olduğundan normal kesme hızlarının altında kullanıldığında bozulabilmektedir. Bunun için dönme hızının iyi ayarlanması gerekmektedir. Bu yapıldığında hem yüzeyin hem de çıkan talaşın durumunda bir farklılık görülecektir. Ancak bu becerinin deneyim sonucunda kazanılacağını da unutmayın.
Eğer iş parçasının boyu uzun ve puntada işlenirken esneme yapıyorsa, bu durumda iş parçasının gezer yatak içine alınıp tornalanması gerekir. Bu şekilde iş parçasını istenilen ölçüde uzunlamasına torna etmek mümkün olacaktır. Gezer yatak arabaya bağlı olduğundan kalemle birlikte hareket edeceği için iş parçasının kalem önünde esnemesi önlenmiş olur. Burada dikkat edilecek önemli bir husus şudur. Gezer yatakların ayakları sürtünme ve ısınmadan dolayı aşınacağından mutlaka yağlama yağı ile yağlanmalıdır. Hatırlarsanız daha önce küçük çaplı parçaların tornalanmasında dönme hızının yüksek olduğunu, çap büyüdükçe bu hızın düşürülmesi gerektiğini belirtmiştik. Oysa gezer yatakla yapılan bu tür tornalamada kesme hızı tornalama işini gerçekleştirebilecek en düşük hız olmalıdır. Bunun dışında diğer işlemler daha önce gördüklerimizin aynısıdır. İş parçası üzerinde pürüzsüz bir yüzey elde edebilecek şekilde tornalama işine devam edilir. Arada bir gezer yatakların ayakları kontrol edilerek iş parçasının salgısız dönmesi sağlanmalıdır. Eğer parça salgılı dönerse yapılan tornalama işinin kalitesinden söz etmek pek mümkün olmayacaktır. Bunlara dikkat edilerek tornalama işi bitirilir.
İşin bitiminde önce kalem geriye alınır. Sonra gezer punta ayakları gevşetilip iş parçasıyla teması kesilir. Sonra da iş parçası aynadan çıkarılır. Arkadaşlar, iş parçasının iki punta arasına alınarak torna edilmesi yöntemi, salgısız dönmesi istenen uzun ve hassas millerin işlenmesinde kullanılır. İlk yapılacak iş, fener miline fırdöndü aynasının takılmasıdır. Eğer fener miline bağlanmış olan ayna başka bir ayna ise bu fener milinden çıkartılır. Bakın, şu an fener milinde üçlü bir ayna var. Bunun sökülmesi gerekiyor. Artık aynaların fener miline nasıl takılıp söküldüğünü bildiğimizden bu konu üzerinde fazla durmuyoruz. Bundan sonra fener miline fırdöndü aynası ve sabit punta takılır. Fırdöndü aynasının en büyük özelliği üzerinde bir küçük milin bulunmasıdır. Bu mil, iş parçasına takılan fırdöndü ile aynanın bağlantısını sağlamaktadır. Torna edilecek iş parçasının iki alnına punta deliği açıldıktan sonra bu parçanın sabit puntaya bağlanacak kısmına fırdöndü takılıp parça sabit ve döner punta arasına alınır. Gezer puntanın el tekeriyle de sıkıştırılır. Fırdöndü üzerindeki tespit cıvatası sıkılarak fırdöndü ile iş parçasının tespitlemesi yapılır. Kullanılan fırdöndünün kuyruk kısmı düz ya da kıvrık olabilir. Eğer parçanın fırdöndüye bağlanan kısmı işlenmiş durumda ise, tespit cıvatasının bu işlenmiş yüzeyi bozmaması için bakır ya da pirinçten yapılmış koruma bileziğinin takılması yararlıdır. Arkadaşlar, uzun iş parçalarının fırdöndü takılarak torna edilmesindeki amaç, fener milindeki dönme hareketinin fırdöndü yardımı ile iş parçasına aktarmak içindir.
Görüyorsunuz, fırdöndünün bulunduğu kısım sabit fener puntasına, diğer kısım ise gezer puntaya takılıdır. Bu şekilde iş parçasını iki punta arasına alırken dikkat edilecek önemli bir husus şudur. İki punta arasına alınan parça ne çok sıkı ve ne de çok gevşek olmalıdır. Böylelikle fener milindeki dönme hareketi aynaya, mile, fırdöndüye ve dolayısıyla iş parçasına rahat bir şekilde aktarılmış olacaktır. Fırdöndü ile tornalamada dönme hızı ve kalem ilerleme hızı, tornalanacak olan iş parçasının ve kullanılan kesici kalemin durumuna göre değişmekle birlikte, genel olarak uzun ve hassas parçalar torna edildiğinde dönme hızının yüksek tutulmasında yarar vardır. Fırdöndü ile tornalamada temizlik konusuna önem vermemiz gerekiyor. Fener mili konik kısmı, fener miline takılacak fırdöndü aynasının konik kısmı, fener milinin içi ve punta mors konikleri tornalama öncesinde mutlaka temizlenmelidir. Punta uçlarının birbirini karşılayıp karşılamadığına bakılmalı, gerekiyorsa gezer punta kaçıklığı komparatörle sıfırlanmalıdır. Fener miline takılan punta ucunun da salgısız dönüp dönmediği kontrol edilmelidir. Tüm bunlara dikkat edilerek uzun iş parçalarının iki punta arasına alınıp fırdöndü ile torna edilmesi bitirilir. Evet, bu bölümü de böylece noktalamış olduk.